Ama fırtınalara gelince, tsunamilere gelince şimdiye kadar bu yolun yolcularının sabit, değişmez kaderi olmuştur. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Hep imtihan olmuşlar. Evlatla imtihan olmuşlar, malla imtihan olmuşlar, çağın tiranlarıyla, güç ve kuvvet zehirlenmesiyle mahvolmuş insanlarıyla imtihan olmuşlar. Seyyidina Hazreti Musa Aleyhisselam Mısır'dan Eyke ve Medyen arasında gelip gitmek, mekik dokumak üzere yurdunu, yuvasını terk etmiş, oraya gitmiş. Seyyidina Hazreti Yusuf'un çektiği şeyler dillere destan. Yakup Aleyhisselam'ın çektiği dillere destan. Hazreti İbrahim Halilurrahman, mezhebiniz, mesleğiniz, meşrebiniz hullettir. Hazreti İbrahim'in yoludur. Ateşe atılma karşısında Cibril'in yardımını elinin tersiyle itecek kadar o mevzuda. Rabbim biliyorsa, haberdarsa şayet senin desteğine, yardımına ihtiyacım yok demiş.